Ben robot futbolcuyum.
Carlos Santana nasıl bu kadar sakin? Onunla ikinci yarıda hesaplaşacağız.
Tsubasa topu sağa doğru gönderir gibi yapıp sol tarafa gönderiyor.
Ha?
Hayır. Olamaz.
Ve gol oluyor. Tsubasa Ozora yine gol attı.
Santana, Tsubasa'nın yöntemini kullanarak gol attı. Tsubasa'nın rövaşatasının ardından o da aynısını yaptı. Sonra da uzaktan Tsubasa'nın falsolu aşırtma şutunu kullanarak gol attı. Her şey ortada aslında. Bana kalırsa Santana bize Tsubasa'dan daha iyi olduğunu söylemeye çalışıyor Roberto.
Evet doğru. Tsubasa'ya ne kadar iyi olduğunu gösteriyor.
Domingo'dan Santana maçta beraberlik istiyor ve şut çekecek.
Ha?
Gol, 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 gol. Durum şimdi 3-3. Domingo nihayet beraberliği yakaladı.
Gol attığında bile gülmüyor. Futbol oynamak hoşuna gitmiyor mu acaba? Evet, öyle. Santana, sana futbolun nasıl oynandığını göstereceğim.
Bana futbol mu öğreteceksin?
Santana az önce güldü mü? İnanamıyorum.
Hadi koşun arkadaşlar.
Tamam Tsubasa.
Tamam, hadi
Santana ne kadar güçlü ve yetenekli olursa olsun takım arkadaşlarına güvenmemekte hata ediyor. Bu çocuğun beni yenmesine izin veremem.
Son hesaplaşma.
Bana futbol öğreteceksin demek. Bekle. Önce ben sana futbolun kralının yapabileceklerini göstereyim Tsubasa. Eğer böyle boş hayallere kapılırsan Tsubasa, sonunda sadece hayal kırıklığına uğrarsın. Ama merak etme. Ben şimdi o çocukça hayallerini yok edeceğim. Al bakalım Tsubasa!
Ah!
Ha?
Santana topu doğruca kaleye gönderdi.
Devam edin, devam edin.
Top Tsubasa'nın koluna çarptı ama hakem devam kararı verdi.
Aa.
Kaleci zıplıyor. Top kale direğine çarptı. Santana havalandı.
Skor artık 4-3. Domingo maçı beklenmedik biçimde çevirdi. Futbolun kralı Santana Tsubasa'yı kolayca aşarak dördüncü golünü de attı. Umarım Tsubasa iyidir.
Gerçekten güçlü bir şuttu. Tsubasa'nın omzu incinmiş olabilir.
Bu olamaz. Topu bilerek Tsubasa'nın koluna çarptırdı.
Hayal kırıklığına uğrayacağını söylemiştim.
Bilekliklerimi parçalamış olabilirsin. Ama hayallerime asla dokunamayacaksın. Santana, senin ne hayalin ne de umudun var. Bu yüzden beni yenmeyi aklının ucundan bile geçirme.
Bunu göreceğiz. Kaybeden sen olacaksın.
Santana'nın futboldan başka bir şeyi yok. O her şeyi bir kenara bırakıp futbolu seçti. Uluslararası Gençler Şampiyonası'nda final oynuyordu.
Ve gol! Carlos Barla yine gol attı. Gerçekten harika bir maç oluyor. Yeni yıldız Carlos Barla Brezilya'yı şampiyonluğa taşıyor.
Evet, bu sadece bir başlangıç. Yeni yıldızımız benim için, Barla Futbol Kulübü için çok para kazanacak.
Herkes ona robot futbolcu diyordu. Santana giderek daha soğuk birine dönüştü.
Bay Carlos Barla, Uluslararası Gençler Turnuvası'nda şampiyon oldunuz. Bu harika bir şey. Sizi tebrik ederim efendim.
Brezilya takımının taraftarlarına neler söylemek istersiniz Bay Carlos Barla?
Galiba bilmiyorsunuz. Artık Carlos Barla diye biri yok.
Ha?
Nasıl yani?
Santana finalden sonraki basın toplantısında Barla'yla ilişkisini kestiğini ve adının artık Carlos Santana olduğunu açıkladı.
Brezilya'nın yeni yıldızı ailesinin soyadını reddediyor.
Bu gerçekten saçmalık.
Carlos, ne yaptığını zannediyorsun? O söyledikleri neydi?
Ben futbol oynamak için doğdum. Başka bir şey için değil. Hele Barla için hiç değil.
Saçmalık, bana ihanet mi ediyorsun? Seni ben yetiştirdim. Bana borçlu olduğunu unutma sakın Carlos.
Hayır, bu doğru değil. Ben doğuştan futbol yeteneğine sahibim. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Sana da artık ihtiyacım yok. Barla.
Dur, Carlos! Nereye gidiyorsun? Sana söylüyorum.
Santana. Santana Barla kulübünden Domingo kulübüne transfer oldu. Bunu her şeyi geride bırakıp sadece futbola odaklanmak ve daha güçlü birine dönüşmek için yaptı.
Maç Brancos'un vuruşuyla yeniden başlayacak. Futbolun kralı Santana'nın kulübü Domingo nihayet öne geçti.
Domingo'nun 4 golünü de Santana attı. O gerçekten bir futbol dehası.
Tsubasa topu hızla ileri taşıyor.
Geliyorum.
Santana ile karşı karşıya.
Ne kadar güçlü olduğumu bilmiyor. Sahip olduğum tek şey bu güç. Yavaş ol.
Tsubasa, onlara Brancos'un neler yapabileceğini göster hadi.
Tamam.
Hadi koşun.
Tamam.
Santana Jorginho'nun geldiğini görmedi.
Futbol paslaşarak oynanır.
Brancos takımından karşı hücum.
Brancos'un morali hala çok yüksek.
Çizgiye doğru. Onlarla yüzleşmekten korkmayın.
Hadi koşun.
Yakala Tsubasa.
Asla başaramayacaksın Tsubasa.
Tsubasa'yı savunma durduramıyor. Santana'yı da geçti. Doğruca kaleye gidiyor. Ve şut çekiyor. Gol oluyor. Leonardo tamamladı. Durum 4-4. Maç bir kez daha berabere. Brancos maçı yeniden çevirebilir. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak.
İşte Tsubasa Santana'yı üstüne çekti. Bu onun bir taktiği. Santana bu hücumu bozamadı.
Robot Santana Tsubasa karşısında öfkeleniyor mu? Ha? Santana.
Maç Domingo'nun vuruşuyla yeniden başlıyor. Skorda 4-4 beraberlik var. İkinci yarının bitimine sadece dakikalar kaldı ve bir sonraki gol büyük ihtimalle maçın sonucunu belirleyecek. Leo topu kontrol eden isim.
Santana çok farklı oynuyor. O topun Tsubasa'nın koluna çarpması planlanmış bir hareketti. Bunu bilerek yaptı. Belki de Tsubasa Santana'nın buzdan kalbini eritmeyi başarmıştır. Göreceğiz.
Leo bir hata yaptı. Top şu an boşta.
Benim.
Belki de Tsubasa Santana'nın buzdan kalbini eritmeyi başarmıştır.
Leo bir hata yaptı. Top şu an boşta. Santana ve Tsubasa topa doğru koşuyor.
Santana ile mücadele et Tsubasa. Daha güçlü ve daha sert.
Ben doğuştan futbolcuyum. Benimle yarışamazsın.
Ben futbol oynamayı seviyorum. Asla kaybetmem.
Tsubasa dengesini kaybedip düşüyor. Topun kontrolünü Sergio alıyor.
Ben kazanmalıyım.
Ben kazanmalıyım. Bu maçı ben kazanacağım Santana.
Santana Brancos hücumunu bozmak istiyor. Artık maçta kayıp zamanlar oynanıyor. Bu son hücum olabilir.
Santana hadi ileri çık, çabuk ol.
Tsubasa'yı tutun. Oynamasına izin vermeyin.
Topu Santana'ya verin.
Çok doğru. Biz hep takım olarak oynarız. Santana yalnız değil. Hadi bakalım.
Bu da ne?
Tsubasa topu kontrol ediyor. Tsubasa Ozora Santana'dan zarif bir biçimde sıyrılıyor. Santana bu defa Tsubasa'yı durduramıyor.
Santana!
Bu top benim.
Hayır değil.
Ben kazanacağım.
Aa!
Yakala!
Tsubasa şut çekecek.
Olamaz.
Carlos Santana topa müdahale ediyor. Tsubasa dönen topu geri paslıyor.
Güzel pas.
Şut çek Leandro.
Leandro şut çekiyor. Santana'dan bir müdahale daha.
Al bakalım Santana.
Ha?
Ve işte oldu. Gol oluyor.
İşte bu.
Maç hakemin düdüğüyle sona eriyor. Bu harika gol maçın sonucunu da belirliyor. Mükemmel asker, robot futbolcu Carlos Santana kaybediyor.
Harikaydın Tsubasa.
Tsubasa, çok iyi oynadın.
Tsubasa, aferin sana.
Teşekkür ederim.
Brancos takımı ekip çalışmasıyla futbolun kralı Santana'yı yendi. Diğer maçları da bugünkü gibi oynarlarsa bu sene kolayca lig şampiyonu olabilirler.
O maçları seyretmek için sabırsızlanıyoruz.
Tsubasa harika bir oyuncu değil mi? Asla vazgeçmiyor. Asla yorulmuyor. Ve sonunda robot futbolcuyu kızdırmayı da başardı. Onunla yine oynayacağız, değil mi?
Leo?
Ha?
Bir dahaki sefere Tsubasa'yı mutlaka yeneceğim. Anladın mı beni? Bana yardım edeceksin Leo.
<laughs> Elbette Carlos, elbette. Eski günlerdeki gibi. Santana.
Ve işte ligin son çekişmesi Brancos Domingo arasında olacak. Şampiyon bu maçta belirlenecek. Brancos maçın bitimine çok kısa süre kala yine öne geçti. Ve elbette 10 numaralı Tsubasa Ozora'nın muhteşem golüyle.
Çok güzel bir goldü Tsubasa. Ah Tsubasa. Son maçında bitmek üzere. Harika bir oyuncu oldun ve benden öğreneceğin pek bir şey kalmadı. Bu maçı da kazanıp şampiyonluk gururuyla Avrupa'ya gitmelisin. Devam etmelisin Tsubasa.
Maç Domingo'nun vuruşuyla devam ediyor.
Tsubasa ile oynarken harika vakit geçirdim. 10 dakika daha bu maçın tadını çıkarmalıyım. Biliyor musun, senden sonra 10 numara ben olacağım Tsubasa.
Sadece maça odaklan Pepe. Başka bir şey düşünme.
Bunları bilmeni istedim dostum.
Brancos golden sonra daha hırslı oynamaya başladı. Maç bitmeden bir gol daha atabilirler.
Tsubasa!
Leo Tsubasa'ya gönderilen pası kesiyor.
Hadi arkadaşlar şunları yavaşlatalım artık.
Domingo oyuncu değişikliği yapacak.
Santana.
İşte Santana geliyor. Carlos Santana son maçta sol ayağını sakatlamıştı. Onun oynayamayacak durumda olduğunu sanıyorduk. Ama maçın son dakikalarında oyuna giriyor.
Oynayacağını biliyordum dostum.
Bak, aslında başka seçeneğim yok Leo. Şampiyonluk için takımıma destek olmam gerekiyor. Bunun farkındayım. Tsubasa, futboldan zevk alan tek oyuncu olmana izin veremezdim.
Santana ve Tsubasa arasında gizli bir çekişme olmalı. Önceki maçta Brancos ve Domingo'nun anahtar oyuncuları yine Tsubasa ve Santana'ydı. Ve maç devam ediyor.
Koş Leo.
Tamam.
Santana ve Tsubasa Brezilya'nın en sevilen yıldız oyuncuları.
İşte geliyorum Santana.
Santana, Santana dönüşünü yapıyor.
Brezilya'da Roberto, Pepe ve Santana sayesinde kendimi çok geliştirdim. Bu maçı da kazanıp yola devam edeceğim. Daha fazlasını öğrenmek için Avrupa'da mücadele edeceğim. Bekle beni Avrupa. Ben geliyorum.